Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle U sesini öğreneceğiz. Adında U sesi geçen varlıklarımızı tanıyalım. Un, un dediğimizde varlığımızın adı U sesiyle başlamaktadır. Uçak, uçak sözcüğümüz yine U sesiyle başlamaktadır. Uçurtma, uçurtma sözcüğümüz yine U sesiyle başlamaktadır. Okul, okul sözcüğümüzün ortasında U sesi yer almaktadır. Kukla, kukla dediğimizde yine U sesi bu sözcüğün ortasında yer almaktadır. Koltuk, koltuk sözcüğünde U sesi yine ortada yer almaktadır sevgili çocuklar. Şimdi ise küçük U sesimizi yazalım. İki hareketle U sesimizi yazıyoruz. Önce bir dedik, yukarı çıktık. Aynı yerden tekrar aşağıya indik. Aşağıya indik, yukarı çıkıyoruz. Tekrar aynı noktadan aşağıya iniyoruz. Tekrar edelim. Siz de havada kaleminizle beraber sesimizi yapın, hareketini. Daha sonra defterimize yapalım. Büyük U da aynı hareketle tekrar aşağı indirerek yapmış oluyoruz. Yukarıdan aşağıya indirdik, yuvarladık. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı yerden hiç elimi kaldırmadan tekrar aşağıya indirdim.
Siz de havada kaleminizle yapın. Sonra kılavuz defterimize iki aralığı dolduracak şekilde büyük U sesini yapabiliriz. Tekrar edelim. Yukarıdan aşağıya indirdim, yuvarladım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Hiç elimi kaldırmadan aynı yerden geri iniyorum. Şimdi bir küçük, bir de büyük U'yu aynı şekilde yapalım. Küçük U ikinci aralığa, büyük U ise birinci ve ikinci aralığa gelecek şekilde yapıyoruz.